Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. YÖK tarafından hazırlanan engelli bireylere yönelik sınav uygulamaları mağduriyetlere yol açmaktadır. Sınavlarda ek süreden yararlanmak isteyen birçok gencimiz ağır şartlar nedeniyle sınava girememe tehlikesiyle karşı karşıyadır. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve benzeri tanılara %50 ve üzeri rapor verilmediği göz önünde bulundurulmalıdır. Bu adaylara ek süre verilmediği takdirde toplumsal yaşama eşit katılabilmelerine olanak yoktur. Özellikle deprem yaşamış illerimizde bulunan raporlu gençlerin yaşama tam olarak adapte olmadıkları düşünülmelidir. Ek süre sorunu giderilmeli, birkaç dakika nedeniyle çocuklarımızın gelecekleri karartılmamalıdır. Ayrıca engelli maaşı bağlama kriterleri ailede yaşayanlara göre değil, engellinin geliri olup olmadığına göre belirlenmeli, muayene katılım ve reçete paylarından muaf tutulmalı. Unutulmamalı, hepimiz birer potansiyel engelliyiz.